Evet, daha önce planlamasını yaptığımız matematik dersi gördüğünüz gibi takvimimizde gözüküyor. Vakti zamanı geldiğinde buradan onu start deyip başlatabilirsiniz veya yeni bir meeting buradan gerçekleştirebilirsiniz. Evet, şu anda ekran görüntümüz bizim yansıdı. Join with Computer Audio diyoruz. Bunu otomatikte yapabilirsiniz. Evet. Bir daha uğraşmamak için. Bakın şu anda bekleyen odasında 3 kişi var. Evet, bakalım. Evet, Emrah Hoca ve Sedat Hoca. Aynen. İkisi de şu anda benim onayımı bekliyorlar. Dolayısıyla ben her ikisine de bir admit yapacağım, onaylayacağım ve öyle dersimize dahil etmiş olacağım. Şu anda tabi bakın 3 tane katılımcı olduğumuz için ev sahibi benim. Diğer katılımcıların şu anda mikrofonlar açık vaziyette. 3 katılımcı olduğumuz için üçümüzün de ekran görüntüsü üstte gözüküyor. Buradan bakın sesi yine aynı şekilde kısabilirim. Videomu, görüntümü buradan durdurabilirim. Mesela şu anda evet, kendi görüntümü kapattım. Kendi görüntümü kapattım. Kendi sesimi de aynı şekilde kapatabilirim veya kullanıcıların bakın buradan işte şu şekilde mesela sessize alabilirim. Şu anda sessize aldım. Emre hocamı, Sedat hocamı da sessize aldım. Hatta kameralarını da şuradan bakın kamera simgesinin üstüne geldiğimizde more yazısı çıktı ve stop video diyebilirim. Şu anda görüntüleri de gitti. Evet, şu anda kendi görüntümü tekrar başlatıyorum. Evet ve katılımcıların da görüntüsünü ve sesini almak istiyorsam öncelikle unmute yapıyorum ve daha sonrasında more'dan ask to start video diyorum. Evet, onun izni olmadan tekrar katılımcının görüntüsünü başlatamıyorum. Her ikisinin de iznini istedim. Evet, kabul ettiler ve şu anda dersimiz başladı. Bakın alt bölümde şu anda Manage Participants, katılımcıları yönetme ekranı seçiliydi. Buradan onu açabilirim. Share screen yapabilirim veya bakın bir chat ekranım var. Bu chat ekranımdan herkese mesaj gönderebildiğim gibi buradan kişiye özel de ne yapabilirim? Bir mesaj gönderebilirim. Aynı zamanda kişiye özel dosya paylaşımı da yapabilirim. Buradan bakın. Kişiye özel dosya paylaşımı da yapabilirim veya herkese yönelik bir dosya paylaşımı da sağ alt köşeden gerçekleştirebilirim. Şimdi bir ses ve görüntü denemesi yapalım. Hocam sesimi alıyor musunuz?
Evet.
Tam duyuyorum.
Görüntüm de geliyor herhalde. Herhangi bir sıkıntı yok.
Geliyor geliyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Yok.
Tamam hocam. Şimdi evet, buradan istediğim kişinin üstüne tıklayarak onu seçebilirim. Bir share screen yapacağım. Ekranımı paylaşacağım sizlerle. Evet. Bakın share screen ekranımı açtığımda şu anda hali hazırda olan işte uygulamalarım da mesela gözüktü. Burada tarayıcım gözüktü. Whiteboard gözüktü. Beyaz tahta. Şimdi ben burada kendi ekranımı yansıtmak istiyorum. Dolayısıyla screen seçili vaziyetteyken buradan share yapacağım. Bakın buradan Share Computer Sound diyebilirim. Yani bir video açacaksam bu videonun sesinin de yine aynı şekilde buradan duyulmasını sağlayabilirim. Ben dolayısıyla bunu seçip şuradan share işlemini gerçekleştiriyorum. Evet, şu anda benim katılımcılarımda, dersime katılan kullanıcılarda benim bilgisayarımın ekran görüntüsü mevcut. Buradan istediğim herhangi bir PDF dosyasını ne yapabilirim? Yansıtabilirim öğrencilerimin görmesi için. Örnek bir test açıyorum ben burada. Evet, örnek fen bilgisinden basit makineler testi açtım bir tane. Buradan eğitmen istediği şekilde ne yapabilir? Ekran görüntüsünü yansıtabiliyor veya herhangi bir video açıp videoda aynı şekilde mesela buradan öğrencilerine izletebilir veya kendi bilgisayarından bir YouTube'dan bir video açıp gösterebilir. Bu tamamen eğitmenin kendi izleyeceği şeye bağlı.
PowerPoint de kullanabilir, değil mi?
PowerPoint de kullanabilir. Hatta açalım. Açalım hocam. Bir PowerPoint dosyası açalım.
Yani daha etkili olabilir aslında o
Aynen. Şuradan PowerPoint dosyası da açabiliriz. Evet, buradan bir kendisi de bir PowerPoint yapabilir veya hazır olan bir dosyayı da aynı şekilde aynen buradan aynı şekilde ne yapabilir?
yürütebilir.
Açabilir. Bu tamamen eğitmenin kendi ders işleme şekline kalmış bir durum söz konusu. Zaten ekran paylaşımı yaparken şu üstte bakın bir menü, alttaki menü üstte transfer olmuş oluyor. Yine ses açıp kapatma. Bu tabii ki kendi sesim. Ama kullanıcıların testini de şu Manage Participant'tan sesini ve görüntüsünü kapatabiliyorum. Şimdi yeni bir şey paylaşabilirim veya işte bakın burada bir kalem aracı var. İşte bu kalem aracını da yine aynı şekilde kullanabilirim. Örneğin bir PDF dosyası açayım şimdi. Az önce açtığım PDF'yi açayım ve bir kalem aracı kullanmaya çalışayım.
Üstten Annotate'den evet bir şu anda bakın o bölümü açtım. Text var, draw var. Buradan bir draw'la daha tabii ki bu kalın oldu. Daha da ince yapabiliriz yani. Bu şekilde de bir işlem yapma söz konusu. Clear'la clear all drawings dediğimizde tüm hepsini buradan silebiliyor. Şimdi ben bunu kapatıyorum. Ekran görüntümü paylaşmayı durduruyorum. Tabi burada chat ekranı ile ilgili önemli bir detaya değinmemizde fayda var. Burada bakın chat ekranında daha önce mesaj yazmayı göstermiştik. Aynı zamanda bir dosya paylaşmayı, file paylaşmayı da buradan bakın kendi bilgisayarınızdaki bir dosyayı da ne yapabilirsiniz? Buradan paylaşabilirsiniz. Veya cloud'da herhangi bir yerdeki bir dosyanızı, bulut üzerinde saklanan, online olarak sakladığınız dosyanızı da buralardan paylaşabilirsiniz. Bundan bahsetmiştik. Gelelim şimdi bu çeşitli kısıtlama mevzuna. Burada da bakın şurada 3 tane nokta var. Burada bakın öncelikle yapılan chat'i kaydedebilirsiniz. Yazışmaları kaydedebilirsiniz. Hiç kimsenin yazışma yapmamasını sağlayabilirsiniz. Yani kendiniz de dahil olmak üzere tamamen chat'i kapatabilirsiniz. Veya sadece yönetici olarak, host olarak sizin sadece yazı yazmanıza imkan sağlayabilirsiniz. Herkesin genele yazmasını sağlayabilirsiniz. Veya herkesin genele ve özele yazmasını chat yapma imkanını sağlayabilirsiniz. Burada en mantıklısı host online, yani sadece bizim buradan yaptığımız genel mesajlar, yönetici olarak bizim yazdığımız mesajlar sadece gözüksün. Ama hiç kimse bize şu anda benim dışında, yönetici dışında kimse chat ekranına yazı yazamıyor. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şimdi soru vakti deyip öğrencilerin sorularını almak için sadece Everyone Public'yi aktif hale getirebilirsiniz. O zaman herkesin yazdığı genel ekrana düşecektir ve özelden yazışmayı da bu şekilde aynı zamanda kısıtlamış oluyorsunuz.
Çok fazla katılımcı olduğu zaman, 100 kişiye yakın katılımcı olduğu zaman sistemin donduğu söyleniyor. Onun için bazen öğrenci videolarını kapatmanın avantajı olacağı söyleniyor. Onu eğitim esnasında kapatabilir miyiz? Yoksa ondan başa?
Tabii tabii. Şu anda mesela tabii yani onların ilk başta da toplantının ayarlarında ilk başta da katılımcıların görüntüsünü kapatabiliriz, engelleyebiliriz. Onu videonun ilk parçasında anlattım. Ama yok ben ilk başta çocukları görmek istiyorum.
Tamam.
Hani kimler bilgisayar başında, kimler değil, hangi öğrenci gerçekten dersi dinliyor. Onu takip amacıyla bir öğrencileri görmek istiyorsa eğitmenimiz, sonrasında ders esnasında da Manage Participant bölümünden buradan Stop Video diyerek ne yapabilir? Kapatabilir.
Tamam.
Sedat hocam, sizin var mı soracağınız bir şey?
Yok, bunu daha önce uygulamıştık zaten.
Evet hocam, daha önce uygulamıştık.
Alışıyorum yavaş yavaş.
Şu anda kayıt altına almak için.
Bunu ben bile yapabilirsem herkes yapar.
Estağfurullah hocam, bunu kayıt altına almak için yaptık.
Tamam.
Yani öğretmenlerimize bir bilgi olsun diye bilgi videosu çekmiş olduk aslında.
Anladım. Tamam.
Tamam. Can, teşekkür ederiz.
İyi oldu. Tamam.
Sağ olasın.
Sağ olun hocam. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Hadi iyi akşamlar.
Sağ olun hocam. Tabii ki bakın şu anda toplantıyı başta kaydet demiştim. Şu anda bakın toplantıyı kaydediyor. Yani kaydı daha doğrusu dönüştürüyor. Ve bu işlem bittiğinde benim bilgisayarımda bu anlattığım dersin videosu hazır hale gelmiş olacak. Evet arkadaşlar, şu anda bakın edit işlemi gerçekleşti. Şimdi dönüştürme işlemi gerçekleşti. Bakın görüntü dosyamızın, ders dosyamızın oluşturulduğu dizini bilgisayar otomatikman açtı. Ve burada oluşan videoyu bir video player'la, bir video oynatıcıyla açabiliriz. Açıyorum ben örnek olması için.
Yapacağım ve öyle dersimize dahil etmiş olacağım. Şu anda evet, kendi görüntümü kapattım.
İleri sarıyorum.
Tekrar başlatıyorum. Evet ve ekranım var. Bu chat ekranından her görünen istediğim şey.
Duyuyorum.
Evet, şu anda
Bakın bilgisayar ekranımı yansıttığımda gördüğünüz gibi artık sadece benim görüntümü değil de bilgisayar ekranının görüntüsünü veriyor. Eğer çoğunlukla share screen yani ekran paylaşma özelliğini kullanırsak burada gösterdiğimiz PowerPoint'leri, slaytları veya PDF dosyalarını daha net bir şekilde kayıt altına almış oluruz.
benim katılımcılarımda, dersime katılan kullanıcılarda makineler testi açtım bir tane.
Evet, aynen şu şekilde bakın. Dersin görüntüsü burada. Buraya kalem aracını kullanarak yaptığımız çizimler, çözümler bu videonun içinde de kaydedilmiş olacak.